Çevremize baktığımız zaman Valide Sultan Hazretleri gibi, Bezmi Alem Valide Sultan Hazretleri gibi bütün sultanların, vezirlerin, zenginlerin, ağaların, hacı efendilerin efendim hep hayır bıraktığını görüyoruz arkada ve istifade edilen. Ya bir çeşmedir, ya bir hastanedir, ya bir böyle faydalı bir sosyal müessesedir karşımızda. Hem de monumental yapmışlar. Yani şunu demek istiyorum bu sözle, böyle asırlara dayanan sağlam, efendim kesme taştan, kurşunlarla taşları birbirlerine perçinleyerek muazzam eserler yapmışlar. Asırlar yıkamamış, ihmal yıkamamış, efendim bilmem düşmanlık yıkamamış da hala dimdik ayakta duruyor. Görüyoruz ki tepeden tırnağa ecdadımız hayır yapmaya yönelmiş. Yani İslam'ı lafta bırakmamış. İslam'ı başka insanlara hizmet etmek, başka insanların gönlünü almak, başka insanları sevindirmek, onların hayır duasını kazanmak, efendim veyahut hatta daha öteye bir şey söyleyeyim. Yani insanları değil, hayvanları bile düşünmüşler, kuşları düşünmüşler. Kuşlar için yuvalar yapmışlar, uçamayan kuşlar için vakıflar koymuşlar. Efendim kanadı kırık leylekler için, efendim onlar tabii sıcak memleketlere uçacaklardı, kanadı kırık uçamıyor. Kaldı bu soğuk yerde, ona bakılsın diye vakıflar tesis etmişler sonuç olarak. Cenneti istiyorsa insan, ben cenneti istiyorum diye kenarda durmayacak, hayırlara koşacak, faydalı işler yapacak. Çok önemli muhterem kardeşlerim, boş durmayacak. Yani oturmayacak, eser verecek, efendim eylem yapacak, iş yapacak, hayır yapacak ve yaptığı hayır da faydalı olacak. İşe yaramaz bir şey olmayacak, işe yarayan bir şey olacak yaptığı şey. İnsanlar ondan, insanlar, hayvanlar, canlılar, dünya hepsi faydalanacak yani. Asırlar boyunca faydalanılacak. İslam, tasavvuf, dervişlik, miskinlik değil. Hayırlara koşmak, faydalı olan şeyleri yapmak yolu ve dünyada bu kadar güzel başka yol yok.